Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bir okuldan gelme videosu çekiyorum. Az önce okuldan geldim. Ve birazdan arkadaşlarıma gideceğim için beraber hazırlanma videosu da yapmak istedim. Bu şekilde okuldan gelme vlog gibi bir şey olacak. Şimdi ben ilk başta üstümü değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Şöyle. Hatta kameraya ayarlayalım. Sabunla. Şöyle. Bu şekilde.
Abi işin yoksa ben faturalarımı alabilir miyim ya?
Şimdi yüzümü de yıkayacağım.
Şu anda
Evet arkadaşlar. Hemen yüzümü de yıkadım. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar şimdi en hızlısından saçımı yapacağım. Önce şöyle tarıyoruz saçımı. Bu şekilde. Saçımı mandal tokayla yapacağım. Bu şekilde. Şunu bağlayacağım. Belki saçımı açarım. Emin değilim. Bağlıyoruz. Böyle. Bağladım. Bence oldu. Şimdi hemen en hızlı şekilde çok azıcık sadece bir makyaj yapacağım. Yüzümü nemlendiriyorum. Hızlı hızlı yapacağım.
Şöyle. Hızlı nemlendiriyorum. Kapatıcı uygulamayacağım. Hiç uğraşamam yani. Kapatalım. Şimdi maskara tabii ki de. Bunsuz olmaz. Sürüyorum. Arkadaşlar, hızlı bir şekilde şu ruju süreceğim. Bunu nokta olarak yapacağım. Bu şekilde. Oldu. Şimdi üstüne gloss geçeceğiz.
Melisa ne yapıyor içeride?
Bu şekilde. Arkadaşlar, şimdi ben hazırım ve çıkıyoruz. Arkadaşlar, şimdi ben bu parfümü sıkacağım. Çok güzel kokuyor. Şimdi ben çıkacağım ve son kez arkadaşımda da çekerim belki. Sonra zaten bitireceğim videoyu. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar, ben büyük ihtimalle orada çekemeyeceğim için videoyu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.